Aydın'da yaşayan Ahmet Doğan su israfını önlemek için görev yaptığı apartmanın bahçesindeki çiçekleri kurduğu serum düzeneğiyle sulamaya başladı. Çiçeklere damla damla can veren Doğan duyarlılığıyla görenlerin takdirini topladı.
Hastaları iyileştiren serum kuraklıkla baş etmekte önemli bir yöntem oldu. Aydın'da apartman görevlisi olarak çalışan Ahmet Doğan, geçtiğimiz sene yaşanan kuraklıktan dolayı su tasarrufu yapmak için apartmanın bahçesindeki çiçekleri serum düzeneğiyle sulamaya başladı.
Damla damla bu şekilde suyumuzu akıtıyoruz. Geçtiğimiz sene kuraklıktan dolayı aklımıza böyle bir fikir, fikir geldi. Ee, yapalım dedik, denedik ve oldu. Bundan sonraki zamanımızda daha fazla şeyler yapmak, birazcık daha su tasarrufuna gitmek. Tabii şimdi herkes suyu boş harcıyor. Suyu bulamayan insanlarımız var. Biz de suyun kıymetini bilip daha güzel değerlendirmeye çalışıyoruz.
Peki Ahmet abi, bu yöntemle e, bitkilerde nasıl bir değişiklik gördün?
Ee, şimdi can suyu verdiğimizde susuz kalma derdi yok. Bunu damlayarak verdiğimiz için daha güzel suyunu alıyor, daha güzel canlanıyor. Canlanması güzeldir. Yavaş yavaş kana kana suyu alması daha güzel oluyor.
Apartman sakinleri neler söylüyor bununla ilgili?
Ya fikrin olması güzel. Yoldan geçenler görüp dönüp bir daha bakması, bir daha birazcık daha akıl alması, yani fikir sormaları. Tabii biz de elimizden geldiği kadar söylüyoruz. İnşallah bizim söylediklerimizle herkes bu sisteme döner.
Döner. Şimdi şu da çok önemli. Su tasarrufu biliyorsunuz önümüzdeki günlerdeki en büyük problem ne? Su.
Su.
Yani su krizi yaşayacağız diye korkuyoruz. Sen aynı zamanda yani bu senden sonraki nesillere de örnek oluyorsun. Mesela kızımıza da örnek oluyorsun değil mi?
Evet.
Sen neler söylüyorsun bu yöntemle ilgili?
Daha ilk defa yapıyorum ben bunu. Babama da yardım ettim ilk defa.
Yardım ettin. Peki suyla ilgili ne söylersin?
Suyu boşa harcamayalım ve o bizim doğal bir su.
Suyumuzun bir
O susuzluk yaşayamayız.
Ne diyorsun?
damla damla gitsin.